altı Şubat'ta asrın felaketini yaşayan Kahramanmaraş'a yardımlar sürüyor. Sivas'ın Şarkışla ilçesinden altı Şubat'ta yaşanan depremlerin merkez üssü Kahramanmaraş'a gıda ve hijyen malzemesi yardımı yapıldı. Şarkışla Belediyesi ve bir derneğin organizasyonunda toplanan yardımlar Göksun ilçesi Ericek köyündeki afetzedelere dağıtıldı. Şarkışla Belediye Başkanı Ahmet Turgay Oğuz, yaptığı açıklamada ülkenin birlik ve beraberliğinin daim olması temennisinde bulundu.
Bu yardımlarda emeği olan, bizzat e, derneğimize yardımları ulaştıran kardeşlerimize çok teşekkür ediyorum. Allah herkesin hayırlarını kabul etsin. Böyle bir felaketi inşallah e, ülkemize de tüm insanlığa da inşallah yaşatmasın. Birlik ve beraberliğimizi Cenab-ı Allah daim etsin. Şu anda Göksun ilçesi Ericek köyündeyiz. E, bu köyümüz e, depremde en fazla etkilenen köylerden bir tanesi. E, deprem zamanında da buraya yardımlarımızı ulaştırmıştık. Şimdi de Şarkışla Belediyesi ve Şarkışla Merhamet Derneği ile birlikte organize ederek yardımlarımızı e, köy halkına şu anda dağıtıyoruz.